Değerli velilerimiz merhabalar. Bugün sizlere zihinsel engelli bireylerin özellikleri konusunda bilgi vermek istiyorum. Öncelikle zihinsel engelli bireylerin tanımını yapmak istiyorum sizlere. Zihinsel engelli dediğimiz zaman zihinsel işlevler bakımından kavramsal, sosyal, pratik uyum becerilerindeki eksiklikleri ya da sınırlılıkları olan, bu özellikleri on sekiz yaşından önceki gelişim döneminde ortaya çıkan ve özel eğitim ile destek eğitim hizmetlerine ihtiyaç olan bireyleri e, tanımlamıştır. Zihinsel engellilik durumu dört grupta sınıflandırılmıştır. Bunlar hafif düzey, orta düzey, ağır düzey ve çok ağır düzey olmak üzere e, zihinsel yetersizlik olmak üzere sınıflandırılmıştır. Okulumuzda bulunan zihinsel engel grupları orta ve ağır düzey zihinsel gruplarıdır. Orta düzey zihinsel yetersizlik dediğimiz zaman bireyin gecikmeli konuşma ve dil gelişimi, sosyal, duygusal ve davranış problemleri ile temel okuma yazma becerilerindeki gecikmedir. Ağır düzeydekinde ise bireyin ciddi şekilde konuşma ve dil gelişimi güçlüğü, sosyal, duygusal ve temel özbakım becerilerini öğrenmesinde ortaya çıkan gecikme durumudur. Yaşam boyu süren, yaşamın her alanında tutarlı ve yoğun özel eğitim hizmetlerine ihtiyaç duyan bireylerdir. Zihinsel yetersizliğe neden olan etmenleri üç grupta toplayabiliriz. Bunlar doğum öncesi nedenler, doğum anı nedenleri ve doğum sonrası nedenler olmak üzere üç gruba ayrılıyorlar. Doğum öncesi nedenler ise e, gebelik döneminde kadının geçirdiği hastalıklar olabilir. Mesela kızamıkçık, frengi, toksoplazma gibi hastalıklar, akraba evliliği, e, gebenin yaşadığı psikolojik sorunlar, gebelikte geçirilen kazalar, travmalar, kan uyuşmazlığı ve çeşitli kalıtsal hastalıklar. Doğum anı nedenleri ise doğum sırasında geçirilen herhangi bir travma, doğum süresinin uzaması, doğumun steril olmayan ortamlarda gerçekleşmesi, kullanılan vakum, işte forceps e, gibi aletlerin kullanılması sırasında yaşanan aksilikler, e, kordonun bebeğin boynuna dolanması, doğum kanalında bebeğin oksijensiz kalması gibi, geç ya da erken doğum olması gibi durumlar. Doğum sonrası nedenler ise doğum öncesinde ve anında herhangi bir sorun yaşanmasında doğum sonrasında yaşanan bazı olaylar zihinsel yetersizliğe neden olabilir. Doğum sonrasında geçirilen hastalıklar, mesela menenjit gibi, havale gibi, travmalar, zehirlenmeler, enfeksiyonlara maruz kalma, beslenme bozuklukları, yetersiz çevre koşulları, çocuğun ihmal ve istismarı gibi nedenler zihinsel yetersizliğe neden olabilmektedir.
Peki e, zihinsel yetersizliğe sebep olan e, çocukların gelişimsel özellikleri nelerdir? E, öncelikle fiziksel ve psikomotor motor gelişim özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Zihinsel yetersizliği olan çocuklar arasında hidrosefali, mikrosefali, Down sendromlu çocuklarda belirgin fiziksel farklılıklar gözlemlenmektedir. Hidrosefalili çocuklarda kafa normalden büyüktür, mikrosefalide ise kafa normalden küçüktür. Down sendromlu çocuklarda e, gözler çekik, saçlar genellikle düz ve cansız, e, kulak daha aşağıda, burun basık, boyun kısa, e, dar damak yapısından dolayı dışarı taşan dil, dilin üzerindeki yarıklar, el parmakları kısa ve küt, el ayasındaki çizginin düz olması ve karşıdan karşıya geçer şeklinde olması, ayak baş parmaklarının ayrık olması gibi fiziksel görünümünde farklılıklar vardır. Down sendromunda kromozom sayısı kırk yedidir. Bunların dışında zihinsel yetersizliği olan çocuklarda diş e, deformasyonlarına sıklıkla rastlanır. Yaşıtlarına göre oturma, emekleme, yürüme gibi becerileri daha geç kazanırlar. Büyük ve küçük kas becerilerini kullanmada, el-göz koordinasyonlarını, koordinasyonu gerektiren becerilerde sıkıntı yaşayabilirler. İşitme ve görme ile ilgili problemlere sıklıkla rastlanabilir bu çocuklarda. Bağışıklık sistemleri zayıf olduğu için sıklıkla hasta olabilirler. Zihinsel engelli çocuklarımızın e, zihinsel gelişim özelliklerine baktığımızda ise dikkat süreleri oldukça kısadır. Dikkatlerini toplamakta zorlanırlar. Akademik kavramları geç ve güç öğrenirler. Kısa sürede öğrendiklerini de unutabilirler. Genelleme yapmada, zaman kavramlarını öğrenmede zorlanırlar. Gelecekle ilgilenmezler. Şimdiki zamana odaklı yaşarlar. Okuma yazma, matematik gibi akademik becerilerde güçlükler görülebilir. Kendi başlarına karar verme ve uygulamada zorluk çekerler. Problem çözmede ve mantıklı düşünmede zorlanabilirler. Çocuklarımızın dil gelişim özelliklerine baktığımızda ise bütün çocuklarda olduğu gibi zihinsel yetersizliği olan çocuklarda da dil gelişimi benzer şekilde ilerlemektedir. Fakat zihinsel yetersizliği olan çocuklarda bu gelişim aşamalarında daha yavaş ilerleme kaydedilmektedir. Araştırmalarda zihinsel yetersizliği olan çocukların dil gelişim düzeylerinin zeka yaşı düzeylerinden daha düşük olduğu bulunmuştur. Duygu ve düşüncelerini anlatmada problem yaşarlar ve buna bağlı saldırgan davranışlar gösterebilirler.
Konuşmaya ilişkin olarak sesin perdesi, yüksekliği ile ilgili sorunlar yaşayabilirler. Konuşma seslerinin üretilmesiyle ilgili olan sesletim, artikülasyon, boğumlama e, bozuklukları, konuşma hızı ve akıcılığı ile ilgili problemler de görülmektedir. Ağır düzeyde zihinsel yetersizliği olan bireylerde dil ve konuşma gelişimindeki gecikme, ilk basamaklarda takılma, basma kalıp konuşma, eklemleme bozukluğu, ses bozukluğu, kekemelik yaygın şekilde görülebilmektedir. Sosyal ve duygusal gelişim özelliklerine baktığımızda ise kişiler arası iletişim becerilerinde zayıflık, e, sosyal becerilerde yetersizlik görülür. Kendilerinden yaşça küçüklerle beraber olma eğilimindedirler. Yakın arkadaşlık ve dostluk kurmada sıkıntıları vardır. Kısa süreli arkadaşlıkları o anki ihtiyaçlarına göredir. Lider olmak istemezler ve olamazlar zaten. Sorumluluk almaktan kaçınırlar. Oyun ve toplum kurallarına uymada problem yaşarlar. Çünkü bu kuralları anlamada güçlük yaşarlar. Çoğu zaman bencildirler ve kendi istekleri ön plandadır. Kendilerine güvenleri azdır. Bağımsız hareket etmekten çekinirler. Yetişkin tarafından yönlendirilmeye gereksinim duyarlar. Öz bakım becerilerine baktığımızda ise hafif ve orta derecede zihinsel yetersizliği olan çocuklarda giyinme, soyunma, yemek yeme, kişisel temizliğini yapabilme ve tuvalet alışkanlığını kazandırılması mümkündür. Fakat ağır ve çok ağır zihinsel engelli çocuklarda öz bakım becerilerinde problemler yaşanabilir. Özellikle çok ağır zihinsel yetersizliği olan çocuklar bakıma ve korunmaya muhtaçtır. Şimdi ben bu çocuklarımızla ilgili değerli siz velilerimize ben bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Orta ve ağır dereceli engelli çocuklarımızda yaralayıcı davranışlar, saç çekme, kafa vurma davranışları ortaya çıkabilmektedir. Bazı uzmanlara göre bunun nedeni çocuğun çevresel ve sosyal uyaranlardan aşırı derecede soyutlanmasıdır. Bu durumda çocuk gereksinim duyduğu ancak çevresinden alamadığı uyaranları kendisi yaratmaktadır. Çocuğun kendine zarar verici bu davranışını azaltmak için çocuğa uyarıcı zenginliği sağlamak gerekir. İleri e, derecede zihinsel engelli çocukların ağır, orta derece, e, düşük düzeydeki işlevleri nedeniyle eğitim programlarında öz bakım, yani tuvalet alışkanlığı, yemek yeme vesaire gibi alışkanlıklarında dil ve hareket becerileri daha fazla, dil ve e, hareket becerilerinden daha fazla önem verilmesi gerekiyor. E, Çocuğun işte basma kalıp ve kendini yaralayıcı davranışlarını iyileştirmede yaygın olarak davranış değiştirme yöntemi uygulanmakta. Davranış değiştirme yönteminde istenilen davranışı arttırmak, pekiştirmek ya da cezalandırma yöntemleri uygulanmaktadır. Pekiştirme zaman geçirilmeden ve açık biçimde yapılmalıdır. Örnek çocuğa, çocuğa ilgi gösterilmesi gibi sosyal nitelikler de pekiştireç olabilir. İleri e, bu zeka engelinde çocuklar bir defada pek çok kavramı öğrenemeyebilirler. Bu nedenle kavramlar çocuğa tek tek öğretilmesi lazım. Bu kavram iyice öğretilmeden diğerine geçilmemesi gerekiyor. Kısa, basit, somut komutlarla e, birey alıştırılmalıdır. Olumsuzdan daha çok olumlu ifadeler kullanılmalıdır. Acele ve telaşlı emirler yerine sakin ifadeler kullanılmalıdır. Güven sarsıcı durumlardan, sözlerle isteklerden kaçınılmalıdır. Çocuğu başkalarıyla kıyaslamayın, davranışlarından ötürü eleştirmeyin. Şiddet, yani dayak e, şey yöntemini kullanmayın. Var olan yeteneklerini en iyi kullanılabilir duruma getirmek lazım. Hepsi çünkü çocukların hepsi farklı bir kapasiteyle doğuyorlar. Orta ve ağır düzeyde zihinsel engelli bireylerin de belli bir kapasitesi var. Önemli olan bu kapasitenin içerisini doldurmak. Öğretilebilir düzeydeki çocukları görmek ve işitmekten çok, yani göstererek değil, soyut olarak değil, yaparak öğrenirler bu çocuklarımız. Öğrenmede, işitme ve görmede önemli olmakla birlikte yaparak öğrenmek daha yararlı ve sürekli sonuçlar sağlayabilir. Çocuğun evdeki faaliyetlere katkıda bulunmasını sağlayın. Örneğin yattığı yatağı düzeltmesi, masaya bardak ve tabakları yerleştirmesi, işte size çeşitli işlerde yardım etmesi vesaire gibi. Ee, çocukların başkalarının istediklerini değil, ilgi duydukları şeyleri öğrenirler. Yani sizin istediğiniz şey değil, onun ilgi duyduğu şeyleri öğretmek, onu tanıyıp bunları öğretmek de e, yararlı olacaktır. Pratik hayatta kendilerine yetecek kadar temel beceri ve alışkanlıkları kazandırmak gerekiyor. Örneğin yemek yeme, tuvalet alışkanlığı kazandırılması gibi. Boş zamanlarını yararlı bir şekilde değerlendirmesini sağlayıcı faaliyetlerde bulunmasını sağlayın. Örneğin televizyon seyretmek, arkadaşlarıyla oyun oynaması vesaire gibi. Her yaşantı her çocuk için ayrı bir anlam taşır. Çocukların toplumla etkileşime e, girmesini, değişik yaşantılarda bulunmasını sağlayabilirsiniz. Güven sarsıcı durumlardan, yani sözlerle isteklerden kaçınılmalıdır. Çocuğu başkalarıyla kıyaslamayın, davranışlarından ötürü eleştirmeyin. Öğrencinin başarılı çalışmalarını mutlaka görün, bunlara değer verin ve ödüllendirin.
Akademik başarıları, sosyal uyum yönden yaşantılarından geri olduğu için dışlamayın, küçümsemeyin ve eleştirmeyin, kıyaslamayın. Çok fazla da çok başarı beklentisi içinde olmamak gerekiyor. Benim çocuğunuzu olduğu gibi kabul edin. Zaten çocuklarımız yetişkin, ergenlik döneminde veya yetişkinler. Çevreden gizlemeyin, kıyaslayıp eleştirmeyin, aşırı derecede koruyucu olmayın. Bu çocuğun kendine olan güvenini azaltır. Çocuğa yapabileceği işleri yaptırın. Başardığı işleri teşvik edin, ödüllendirin. Basit ve kısa sözcükler, basit talimatlar kullanın. Ee, öğretmenin okulda vermiş olduğu derslerin evde de devam edebilmesi için çocuğunuzun ödevlerini takip edin. Sık sık tekrar yaptırın. Ee, bu çocuklar çok çabuk sıkılabileceğinden sıkıldığında etkinliği bırakın, sevdiği bir işi yapmasına izin verin. Ee, işte televizyon seyretmek gibi artık ne yapmaktan hoşlanıyorsa sonra tekrar etkinliği çalışabilirsiniz. Bu şekilde dikkat dağınıklığını da engellemiş e, olursunuz. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.